Evet arkadaşlar, Matematik Sevgisi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün kızımla beraber video çekeceğiz. Ne oldu? Neden güldün? Sürekli video çekiyoruz. Zaten kıyafetimizden anlıyorsunuz. Evdeyiz. Çık çıkamıyoruz. O yüzden de baba benle de video çeker misin dedi. Tabii soru falan çözdüğüm videolarda şey yapamıyorum. Bu videoda Arya ile beraberiz. Burada da Arya'nın bebekleri var. Onlarla beraber size bir video çekelim dedik. Arkadaşlar öncelikle son yapılan bakanımızın açıklamalarından sonra öğrenciler tarafından hani çok sorulan hocam işte okulda yüz yüze gördüğümüz konulara kadar sorular sorulacakmış, bununla ilgili neler yapılacak bir panik havası sezinlediğim için bu videoyu da çekme gereği duydum. En azından o konuyla ilgili de görüşlerimi bildireyim. Kızımla beraber ikinci videomuz. Ben heyecanlıyım şu an, çok belli etmesem de. Kızım da nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Nasıl gidiyor hayat?
Güzel gidiyor.
Dışarı çıkamıyoruz değil mi?
Evet.
Evdeyiz. Oyun oynuyoruz. Dışarıda mikroplar var değil mi?
Mikroplar evet.
Dışarı çıkarken sen maske mi takıyorsun?
Evet.
Kızım dışarı çıkarken maske takıyor yani.
Geçen de takmıştım.
Evet, geçen de taktık. Hep beraber takıyoruz değil mi?
Geçen de taktık.
Evet. Önlemimizi bu şekilde alıyoruz. Arkadaşlar konumuza geri dönecek olursak ara ara araya paslaşacağız. Çünkü o da heyecanlı, ben de heyecanlıyım. Hoşuna gidiyor çünkü böyle şeyler. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu konuda bir netleşelim. Bakanımız birden fazla alternatifi olduğunu. Bu alternatifler birincisi, eğer Allah izin verirse ki öyle olmasını ümit ediyoruz. Virüs kontrol altına alındı. Okulların açılma alternatifi, yani devam edeceğiz. Bu birinci alternatif. Diyor ki bir de hiçbir şekilde okullar açılmadı, yani sezonu kapattık. O zaman da diyor şöyle bir şeyi devreye sokacağız. Uzaktan eğitimde anlatılan konular değil, müfredat okul kapandığı an, yani biz ne zaman tatile girdiysek işte Mart'ın on üçü müydü? O zamandan itibaren işleyecek. Yani hani o şekilde baz alacak. O an en son bütün dersler için geçerli. Hangi konudaysak böyle. Ama benim de şöyle bir olayım var. Şimdi arkadaşlar bununla ilgili resmi kaynaklardan size şöyle bir açıklama gelecek. Arkadaşlar konu sınırlamamız şuraya kadardır diye. Hani o gelmediği sürece sizin bu şekilde panik yapıp ya da bununla ilgili sürekli işte hocam şuna mı çalışayım buna mı çalışayım çalışmayayım mı tarzı şeyleriniz bence hoş ve doğru değil.
Yıka. Yıka. Yıka.
Efendim
Ne yapıyorsun?
konuşuyorum.
Şimdi.
Orada video çekiyoruz. Abiler, ablalar bizi dinliyorlar. Biz de onlara bilgi veriyoruz.
Çünkü bazı şeyler soruyorlar. Biz de onlara cevap veriyoruz. Güzel, güzel gidiyor mu şimdilik? Bir sıkıntı var mı?
Sıkıntı var.
Ne var?
Yok bir şey.
Yok bir şey, tamam. O yüzden arkadaşlar lütfen panik yapmayın. Sakin olun. Siz çalışmanız gereken önce eksik kısımlarınızı tamamlayın. E B A üzerinden de kanallar söylendi. Bunları da takip edebilirsiniz. Her bir ders yirmi dakika olacak şekilde söylendi. Hani hocam işte takip etmesek, arkadaşlar takip edip etmemek tamamen size bağlı ama evde geçirdiğiniz zaman içinde takip etmenizin bir zararı olmaz.
Ne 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 yapıyorsun?
Efendim, abilere, ablalara bir şeyler anlatıyorum.
Ne anlatıyorsun?
Onlar çünkü soruyorlar, ben de onlara cevap veriyorum.
Ne söylüyorlar?
E, soru soruyorlar, diyorlar ki ne yapacağız hocam diyorlar, ben de onlara cevap veriyorum. İyi yapmıyor muyum?
Kıyamıyor.
Neden?
Ne yapıyor?
İyi yapıyorum değil mi? Burada da bebeklerim var. Kardan adam, ayıcık, bebe.
Bebe.
Evet.
Aka.
Kardan adam şapkasını çıkarmasın, belki üşür.
Çıkardım. Işıyor, ışıyor.
Üşür, o zaman giydirelim.
Sen gidiyorsun.
Hemen giydiriyorum. Hemen hemen giydiriyorum.
Gidiyor.
Videoya devam ediyoruz çünkü. Abiler, ablalar orada bizi bekliyorlar. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi lütfen elinizden geldiği kadar yani buralara odaklanmak yerine sınavınıza odaklanın.
Yıka.
Mümkün olduğu kadar. Ama video çekemiyorum. Ama biz, onlar bizi dinliyor lütfen. Biraz anlatayım sonra kapatalım, olur mu?
Tamam.
Tamam. Evet. Arya'dan da iznimizi aldık. Arkadaşlar lütfen panik yapmayın. Eksik konularınızı tamamlamaya çalışın. Mümkün olduğunca benim videolardan ya da başka hocalarınızın beğendiğiniz hocalarınızda videolar varsa iz, izleyerek, izleyerek oralardan eksiklerinizi tamamlayın ve tamamen işte oraya çalışın buraya çalışın karmaşası yaşamadan, resmi kaynaklardan da bir açıklama gelmeden lütfen herhangi bir şekilde şu konuyu sildim ben bu konuya çalışmıyorum falan tarzı bir şeyler demeyelim.
Yıkasana.
Çünkü bunlar sonra sizin için iyi olmayabilir. Belki de Nisan'ın ortasından itibaren belki de bu süreç sonlanacak. Okullarımıza döneceğiz. Biz sizleri özledik.
Yıka.
Sizler de bizi özlemişsiniz.
Yıka. Yıka.
Bu şekilde konularımıza devam edeceğiz çünkü.
Yıka.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Aşkım son bir bağlıyorum. Ondan sonra seninle veda kapatıyoruz. Tamam.
Sen oyun oynuyorsun.
Sonra oyun oynuyoruz. Evet. Bir sonra oyun oynuyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar koronavirüs olayı kapandıktan sonra okullara dönüyoruz belki de. Belki de süreci biraz uzatıyorlar yaz tatilini.
Ne yapıyorsun?
Belki sınavı da erteliyorlar. Bilmiyoruz ama lütfen son resmi ağızlardan resmi ağızlardan ama aşkım bir dakika.
Yıka. Yıka. Yıka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Resmi tamam oynayacağız, oynayacağız.
Aynen aynen.
Şu videoyu kapatalım, oynayacağız. Resmi ağızlardan bir şey gelmediği sürece lütfen hiçbir şekilde durmadan yola devam. Siz çalışacaksınız. Biz de videolarımızda size katkılarda bulunmaya çalışacağız. Kanalımıza abone olmayı ve bizlere destek vermeyi lütfen unutmayın arkadaşlar diyorum. Her türlü A Y T ve T Y T videoları gelmeye günlük olarak devam edecek arkadaşlar.
Kita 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 kita.
Arya, kapatıyoruz. Bir şeyler demek istiyor musun?
Ya.
Bir şeyler demek istiyor musun kameraya?
Tamam.
Hoşça kal yapalım. Hoşça kal yapalım beraber.
Hatta hatta
İnmeden, inmeden. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Öpücük atabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ne?